Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte çöp adam asmaca oynuyoruz. Bu sefer ikinci bölümünü yapıyoruz. Yine aynı şeyler değil. Fakat bu sefer diğerkisi yani kolaydı. Şimdi orta derece olacak. Bir dahaki bölümleri zor olsun. Evet, yanımda babam var.
Merhaba arkadaşlar.
Baba, ilk senden başlayalım. Ama niye?
Yine mi ben başlıyorum? Peki.
Ama orta bir şey olsun yani. Ne kolay ne zor.
Tamam.
Diğer bölümde çünkü çok kolay sorduk.
Tamam, üç harfli.
üç
Evet. Çok zor bu.
A A E Dur şöyle kafayı bir.
Hayır. Hayır.
U
Hayır.
I
Hayır.
I
Var. Bir tane ortadaki.
bir bir bin
Hı? Hayır değil. Değil.
bin
Değil. <laughs>
A yüz bir, Allah Allah.
Maalesef o da değil.
Hmm, harf söylüyorum. Kim?
Hı?
Kim?
Harf söyle.
K. Yok.
Yok.
Hayda. Yarı yarıya hakkımı kullanıyoruz. Dört silgi. Eh. Yarı yarıya hakkımı kullanmak istiyorum babiş. Çünkü adam kalmadı işte. Hadi söylüyorum. E, L
Yok.
B
<laughs> Yok.
R.
Yok.
Hayda, neydi?
Asıldın. Çim. <laughs>
Ya.
Maalesef kaybettin.
Ben de sana yapacağımı biliyorum.
Tamam.
Sıra bende. Yine üç harfli.
Yine mi üç harfli?
He.
Tamam. İyi. <laughs> Hemen bildin değil mi?
Dur. Ney? Söyle bakayım ne?
B. K. K de mi yok? N. C. Ee, başka kalmadı ki.
Arkadaşlar babamı delirteceğim. Bakalım bulabilecek mi?
K yok dedin.
Yok.
B yok dedin.
Yok.
S.
Arkadaşlar kazandım ya beleş.
Dur bir dakika.
Daha ama iki hakkım var değil mi?
Çubuk.
Çin.
Doğru.
<laughs> Bildim.
Niye cin mi yazacaktın sen? C diye.
Yok, ak- aklıma o geldi.
Kaç harf söyle?
Ben mi söylüyorum? Sıra bende mi?
Aha, ama bu sefer dört harf söyleyelim.
Dört harf mi olsun?
Hı hı.
Peki.
Ben de dört harfli söyleyeceğim çünkü.
O zaman...
Ya da iki harf, iki, iki.
Hı?
İki.
İki harf çok zor olur.
E olsun. Ya da aklından geçeni söyle işte, ne olursa, ister on olsun ister dokuz yüz. Fark etmiyor bana.
Sekiz harfli.
Ha, kolaymış ya.
Çok büyük çiziyorsun ama.
üç, dört, beş, altı. Şunu silirsem ortasında. Değil mi? yedi, sekiz.
Hı hı.
Ay yedi oldu.
Yedi oldu.
Şu da sekiz olsun. Heh. Söyle bakayım. A, ben söylüyorum değil mi? A.
Var.
Nerede?
Dördüncüde.
Burada.
Hı hı.
Başka?
Yok.
Harfler güzel gözüküyor mu?
Gözüküyor.
Tamam. Ee, K.
Yok.
K harfi yok. N.
Yok.
I.
Yok.
Hayda. M.
Yok.
E, L.
Hı?
L.
L.
Lale'nin L'si.
Var.
Ha, nerede?
Üçüncü en sondan.
Burada.
Üçüncü. He.
Şimdi kaldı üç hakkım.
Hı hı.
Söylüyorum. K, K dedim değil mi? I.
Hı?
I.
Yok.
İ.
Yok.
O.
Var.
Nerede?
İkinci harf.
Bu.
Evet.
K. K yok. R.
Var.
Nerede? R yani.
A'nın sağ tarafı.
Bura.
Bir de en son. Hı hı.
De en son. Hopbalak. Dur bakalım. Ne ya? Onlar. Dur şuraya bir tane sesli harf lazım. Ve son hakkım.
Evet. Evet.
Yarı yarıya hakkımı kullanamam. Kullansam mı?
Sen bilirsin.
Kullanayım ya bence. Ee, O dedim. Ü.
Yok.
Ö.
Var. En sondan ikinci.
En sondan ikinci şu.
Evet.
Ö. Lör. Ne ya? Hoparlör.
Evet. Hoparlör.
Hoparlör.
Bravo.
Buldum. O zaman ben de sana soruyorum. Bunu bilmen çok zor. He?
Neymiş?
Hardcore yapıyorum. Ne biliyor musun?
Hazır mısınız arkadaşlar?
Evet. Ben hazırım.
Baba sen de hazırsan.
Arkadaşları bilmiyorum.
Dirin dirin din din dirin din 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 din. Pardon. Söyle bakalım.
İ. Yok mu?
Yok, kelle.
A. U. Buldum.
Ne?
Su.
Evet.
<laughs> Yine bildim Ahmet.
Ya şuradaki su aklıma geldi de iki harfli.
Hmm.
Su vardı. Oradan geldi. Hadi söyle bakayım. Zor soracaksın değil mi?
Yok, kolay olacak. <clears throat>
Hadi bakayım.
on bir harfli.
on bir mi yok daha neler? on desen televizyon diyeceğim de. Geçen bölümde vardı ya.
Ayrı yaz diğerini.
Burayı mı?
Tamam, fark etmez, devam et.
on bir. Yok, şurası olmadı bence. Sence?
Fark etmez sonuçta.
Bak şöyle. Şunu yarıdan bölerim. Oldu.
Hı.
Tamam. A.
İkinci harf var. Göreyim.
Başka?
Altıncı da var.
Oho, burada.
Hı hı.
Tahmin ediyorum ha altıncı mı diye.
Ondan sonra ikinci de var. Yok.
İkinci burada.
Hayır. O A'dan sonraki ikinci.
Şu.
Hı hı.
Vay anasını, ne kadar abi.
Aa yanlış, pardon. Diğerinde olacak.
Yahu.
<laughs>
Hangisi? Bu mu?
Heh, onda.
Onda onda şundadır. Başka?
Yok, o kadar daha ne olsun?
Üç tane oldu değil mi? Bir tane şuraya bir tane var lazım.
Hı hı.
E, I.
Evet.
<laughs> Oraya.
Orası orası I.
Arkadaşlar yani çok iyi gidiyorum. K.
Yok.
Hayda. Ama olsun, daha kelledeyiz. E, M.
Yok.
N.
Yok.
R.
Ne?
R.
R mi?
Aha.
O da yok.
S.
Var.
Nerede?
Sondan ikinci.
Hmm, bu. Ne? Asan? Yok.
Hasan mı? <laughs>
Dur, asansör diyecektim de olmuyor.
Olur mu? Önde bir harf daha var.
Tabii. Hmm, ne?
Bu aslında iki, iki kelimeden oluşan bir kelime şey.
Dur. İki tane.
İki kelimeden oluşuyor.
Y.
En baştaki.
Dur. Ya. Yan. Yok, yan da olmuyor. Söyledim le, neyi ama yok. Hmm. B.
Yok.
Yarı yarıya hatta.
Sen bilirsin.
Hmm, tahmin ediyorum. Hmm, P.
Yok.
Hayda. Ee, ne var? Kal kalmadı ki başka şey.
Bir sürü harf var.
Dur. O zaman söylüyorum. Ne olabilir? L.
L yok.
Z.
Z var.
Nerede?
Üçüncü harf.
Yazı. Yazı. Hmm. Yazı. Bilmiyorumdur. İpucu hakkımı kullanacağım ya.
Yazıyla alakalı ne olabilir?
Yazı. C. Ya ipucu hakkımı kullanacağım işte.
Tamam, kullan.
Söyle.
Neyi söyleyeyim?
İpucu hakkı nerede kullanılır mesela? He tamam buldum.
Ney?
T.
Evet. Orası olduğunu nereden biliyorsun? Söylemedim ki.
Ne?
<laughs> Orası olduğunu nereden biliyorsun?
Çünkü biliyorum.
Buldun mu? O zaman söyle.
Aha. Tahtası, yazı tahtası.
Evet, yazı tahtası. Kapatmamız lazım.
Videomuzun sonuna geliyor muyuz?
on bir dakika oldu.
Oo, o zaman kapatalım. Arkadaşlar bu videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.